Efendim son yılların e, belki de e, en meşhur Türk sanat müziği şarkılarından birinin sözü de yine Aşkın Tuna'ya ait. Hüsnü Üstün Hicaz makamında bestelemiş. E, bir ayrılık şarkısı. Bu, bu şarkıyla veda edeceğiz. Biraz hüzünlü bir veda olacak bu sefer. E, bu Yaşayan Efsaneler e, programının bu bölümüne bu şarkıyla son veriyoruz. İnşallah bir başka bölümde yine Türk musikisine, Türk kültürüne, Türk diline hizmet etmiş, e, ciddi katkıları olmuş, ismini altın harflerle yazdırmış bir başka büyük değerimizle tekrar buluşmak ümidiyle huzurlarınızdan e, bu şarkıyla ayrılıyoruz. Aşkımız ne güzeldi, bittiğinde anladım. Pişmanlıklar faydasız, gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini gittiğinde anladım. Koromuz söylüyor. Hoşça kalın efendim.
Aşkımız ne güzeldi, gittiğinde anladım. Pişmanlıklar faydasız, gittiğinde anladım. Aşkımız ne güzeldi, gittiğinde anladım. Pişmanlıklar faydasız, gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini Gittiğinde anladım. Hayatta hiçbir şeye böylesine yanmadım. Sensiz yaşamak çok zor. Gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini gittiğinde anladım. Gittiğinde anladım. Gittiğinde anladım.